Arkadaşlar iyi akşamlar. Bu akşam bir Clio dört aracımıza ayarlı Amerikan park yaptık. Aynalar da dahil. Ayna altına led yaptık. Ayak altlarına led yaptık. Ve arkaya bagaja ve plakalara led taktık. Ayna altı ledimiz arkadaşlar bu şekilde. Çok ufak slim led diye geçen bir led. Üst grup ledlerden. Ayarlı Amerikan parkımızı şöyle göstereyim. Aynalar da dahil montaj yaptık. Gizli montajdır arkadaşlar. Soket diplerinden herhangi bir kesme biçme bir şey yapmadık. Şöyle soketleri görebilirsiniz. Ve, e, sağ far için buradan motorun içinden herhangi bir kablo geçmiyor. Yine sağ farda, e, bir kablo kesme biçme bir şey yapmadık. Aynalarda tesisatı çekerken birçok kişi kapının içerisinden şuralardan tesisat geçirir. Ee, biz onda da öyle bir şey yapmadık. Tamamen gizli montaj hepsi. Şimdi bunları size gösterelim. Bu arada, e, hemen geri dönüyorum. Ayak altı led aydınlatmalarımız bu şekilde. Arka koltuklarımıza da yaptık. Onlar da bu şekilde. Plakalarımız şu an çalışmıyor. Onlara sonradan bakarız. Arabayı çalıştıralım bir. Araç çalıştı. Amerikanlar devreye girdi. Ee, aynalar da dahil Amerikanlara. Sola sinyal verebilir miyiz? Sola sinyal verdik. Sağ tarafı kapatıyor. Bırakalım. Hızlı şekilde devreye giriyor tekrar. Sağ sinyal. Sağda da solu kapatıyor arkadaşlar. Bırakalım. Dörtlü. Dörtlü de yine normal standart çalışıyor. Stop edelim aracı. Kitleyip inelim. Araç stop edildiğinde arkadaşlar ayna altı ledler çalışıyor. Kapılar kapandıktan sonra tekrar sönüyor. Amerikan parkımız araç kendini kilitledikten sonra bir müddet yanıp tekrar sönecek. Bu şekilde ayarladık. Hayırlı uğurlu olsun, iyi günlerde kullanılsın. Videonun sonuna açıklama bölümüne, e, WhatsApp telefon numarası bırakacağım arkadaşlar. Oradan soru sorabilirsiniz veya iletişime geçebiliriz. Hayırlı akşamlar, izlediğiniz için teşekkür ederim.